Sony sunar. Efendim, huzurlarınızda yepyeni bir seri, yepyeni bir oyun, yepyeni bir macera. Uncharted 4 Naughty Dog sunuyor. Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu. Efendim sizlerle kamera ayarlarına bakalım. Ortalama görüntü kalitesi gayet iyi. EDRS, performans oluşturma modu, performans, HDR açık, art performans, performans artı. Bize 4K gerekiyor. Tabii ki de 4K yayınlarım 4K benim. Şimdi yepyeni bir seriye başlıyoruz. Evet, baştan başlayalım. Hedefleme kitlesi, kamera yardımı. Efendim Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonuna hoş geldiniz. Keyifli seyirler diliyorum birinci bölümle. Henry Avery 1694 yılı. Ben bir şans adamıyım ve kendimi şans aramalıyım diyor. Henry Avery 1694. Huzurlarınızda Uncharted 4.
Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sam, gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum. Ha siktir. Geliyorlar. Onları daha küçült. Çarp şunlara. Aldım. Hey köpekler. Kamyonumu da söyleyin kendi hazinenizi bul.
Fazla hasar veremiyorum.
Macera heyecanlı bir şekilde başladı. Güzel bir seyir olsun.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. İçine gitmelerine izin verme. Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. İçine gitmelerine izin verme.
Son anda.
Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Lan motor gitmiş.
Ne?
Ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Uçur şunları havaya. Yoksa da
Lan siktir.
Al sana bir arma.
Ya, gelen var. Gel motor yok.
İşte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet, hadi gidelim artık. Doğruca adaya sür.
Oyun o kadar heyecanlı başladı ki.
Hey, kayalar ileride.
Adaya doğru sürüyoruz değerli izleyiciler.
Zor görüyorum. Kurtul şunlardan.
Elimden Geleni yapıyorum. Nathan çabuk!
Sıkı tutun!
Sağdalar. Dikkat dikkat!
Ah, siktir!
Nathan!
Nathan.
Evet.
Nathan.
Nathan'ın çocukluğuna döndük.
Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Sam!
Kısacası ben sizlere şöyle diyeyim. 1. bölüm cezbedici macera. Konusuysa Kader Drake ölünün olduğunu varsayalım diyor. Kardeşi Sam'i hayatını kurtarması için ondan yardım ister ve Drake'e karşı koyamayacağı bir macera teklif eder. Ödüllerle dolu bir oyun. Uncharted 4. 1. bölüm Bir Hırsızın Sonu. Huzurlarınızda efendim. Keyifli seyirler.
Gördüm seni.
Maceramız başladı.
Çevresinden yukarıya. Oh. Ah çok kaygan.
Parlaklığı bir tık açalım. Şu an iyi.
Bu taraftan gidemem.
Şuradan bir yerden çıkacağız.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bak, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler Peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
<laughs> Şu an daha iyi oldu.
O pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Git artık rahibe.
Rahibe sigara içiyor.
Rahibe Catherine!
Ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın?
Geliyorum peder.
Hadi git Rahibe Catherine.
Çok az kaldı. Sam?
Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sağ olun.